Başarmak mı? En başta olması gereken şey inanmak. Peki inanmak nasıl oluyor? Hayal gücüyle oluyor, ufukla oluyor. Peki bu hayal gücüne, bu ufka nasıl erişeceğiz? Kelime haznemizin yüksek olmasıyla. Ne kadar derin, ne kadar geniş hayal kurarız? Kelime haznemiz ne kadar genişse o kadar geniş perspektiften düşünmeye başlarız. Peki bunun için ne lazım? Kelime haznesinin daha geniş olması için ne lazım? Kelimelerin çok fazla olması için çok ama çok kitap okumak lazım. Ne kadar fazla kitap okumak, o kadar fazla kelime haznesinin gelişmesi, o kadar fazla hayal gücünün gelişmesi ve hayal gücü geliştikçe heyecanının daha fazla artması ve hayallerinle birlikte yaşama ve neticesinde o işin, o bir düşünürün dediği gibi kaderin olma yolunda emin adımlarla ilerlemek demek bu. Evet, en başta olması gereken inanmaktan sonra inanmanın neticesinde çok kitap okumak. E bakın, piyasaya bir bakın. Günümüze, geçmişe hiç fark etmez. Girişimci dediğimiz o bütün insanlara, hepsine bakın. Hepsinin temelinde ne vardır? Çok kitap okuma vardır. Çok kitap okumanın neticesinde bir yerlere gelmişlerdir. Çok basit. Warren Buffett'a bir bakın bakalım. Gününün yüzde seksenine kadarını kitap okuyarak geçiriyor. Bakın bu basit bir şey değil. Dünya çapında ünlü iş adamlarından. Ama bakıyoruz gününün yüzde seksenini kitap okuyarak geçiriyor. Hadi bunu geçtik. Elon Musk'a bakın. Ya inin ortaokuluna. Kendi okulunun kütüphanesindeki bütün kitapları bitiriyor, yetmiyor. Diyor ki yan okula bir geçelim. Yan okula geçiyorlar. Yan okulundaki bütün kütüphanedeki bütün kitapları ne yapıyor? Bitiriyor. Yetmiyor. Kendi okuluna geri dönüyor ve kendi okulundaki kütüphanede çalışan yetkiliye, görevliye ne diyor? Diyor ki benim kitap okumam lazım. Bana kitap bulun diyor. Bakıyorlar, zapt edemiyorlar adamı. Arkasından ne yapıyor kendi? Çıkıyor. Ona özel ne yapsak ne etsek hepsi düşünüyor ve ne buluyorlar biliyor musunuz? Britannica ansiklopedilerini ayarlayalım, ona verelim, en azından biraz kurtuluruz diyorlar. Bakın. Bununla da kalmıyor bakın. Dünya çapında meşhur, zengin iş adamlarından, dünyanın enlerinden olduğunda, SpaceX'i kurduğunda arkasından bakın ne çıkıyor ortaya biliyor musunuz? Onu kurmadan önce ne yapıyor? O uzayla ilgili bu sefer kitapları okuyor. O dönemde yazılmış ne kadar uzay kitabı varsa hepsini alıyor ve hepsini okuyor. Bakın yine okumak. Orada yine büyüme adı yine okumak. Ama girişimci bir insan olduğu için hayal gücünü uzay noktasında orada genişletiyor Elon Musk ama yetmiyor. Ne yapıyor? İlk bin görüşmeyi de kendi yapıyor.
Oradan da alacağını alıyor. Onlarla görüşüyor, karşılık. E onlarla çalışan mühendisler bile diyor ki ya bizden daha fazla biliyor. Biz bazen ona danışıyoruz. Format nereye geçiyor? Ufuk işte bakın. Ama temelde ne var? Girişimciliğin temelinde inanmaktan sonra okumak var. Okumadan olmaz bu iş. Okumadan bir şekilde ne olur? Havai olur, bir yerde kalır. Temelde hepsinde okuma var. Evet, peki girişimciliğe bu şekilde inandık. İnandığımızı ne yaptık? Bir şekilde çok iyi anlatmamız lazım inandığımızı. Sen inanıyorsun ama anlatamıyorsun. İşte bak okuma. Okumanın neticesinde çok iyi anlattık. Ama bunları çok iyi anlatırken karşımıza bir sürü de engeller çıkabilir. Bir sürü sıkıntılar çıkabilir. Hiçbir zaman ümitsiz olmamak var. Üç altın kural o zaman girişimcilikte. Bir tanesine inanmak. İkincisine derdini küçücük bir çocuğa anlatabilecek kadar kaliteli anlatmak. Eğer sen küçücük bir çocuk bile senin ne yaptığını anlarsa o işte efsanesin demek. O işi çok iyi biliyorsun demek. Bakın girişimcilikte ilk başta inanmak, sonra işini çok iyi anlatmak, sonra arkası asla ümitsizliğe kapılmamak. Bunların hepsini birlikte yapmak. Bunların hepsini birlikte yapmak ne demek? Sabır demek. Bunların hepsini birlikte yapmak ne demek? Emek demek. Bunların hepsine konsantre olacağız ve hayatımızı o şekilde örgüleyeceğiz. Ya Mustafa Kemal Atatürk'e bakın. Hayatı boyunca üç bin dokuz yüz yetmiş yedi tane kitap okumuş. dokuz tane kitap yazmış. Hangi ara yazmış? Nasıl yapmış bunları? Bakın hepsinin temeli, o da bir girişimci. O da hem de çok sağlam bir girişimci. İncelediğinizde, baktığınızda üç bin dokuz yüz yetmiş yedi tane kitabı ne yapıyorlar? Hesaplıyorlar. beş yaşından itibaren hesaba aldıklarında ortalama bakıyorlar. Hatta ne beş yaşını? Doğduğundan itibaren bin sekiz yüz seksen birden itibaren hesaplıyorlar. beş günde bir kitap çıkıyor. Onu böldüğünde beş günde bir kitap çıkıyor. İnanabiliyor musunuz? Yani bak kitap okumanın hiçbir şekilde bahanesi yok. Ben okumuyorum işte şöyle yoğunum böyle yoğunum. Bizim kaybettiğimiz kısım. Girişimci olacaksak en başta çok okuyacağız. Ve girişimcilikteki temel şey yaptığın işten keyif alacaksın. Yaptığın işten keyif almazsan onun netice bir yerde sıkılırsın. Ama keyifle yaparsan o yorgunluk sana tatlı gelir. Halı sahada maç yapmak gibi. Koşturursun o bir saat ama sonunda yorgun düşeceksin ama o bir saatin nasıl geçtiğini anlamazsın. Bir oraya koşarsın, bir buraya koşarsın. Bakarsın, bütün hareketleri yaparsın atletik ama sonunda maç bitince da bir de üstüne o kadar yorgunluğa rağmen tüh be dersin.
Aynı bunun gibi girişimci de böyledir. Halı saha maçında keyif al. Yapacağın işi keyifli yapacaksın kardeşim. Keyifli yaptın mı onu senden daha kralı yok. O açıdan bu meseleleri bu zaviyeden düşünmek lazım. Bir de hiç kimse hemen ben geldim, hoş geldim, harikayım, şöyle başardım, böyle başardım. Hiç kimse o yolu öyle kolay geçmiyor. Bir sürü hatalar yapıyor. Bir kere hata yapacaksın. Hata yapmaktan da kesinlikle korkmayacaksın. Ya Edison korksaydı şimdi böyle mi olurdu ortalık? Ortalık aydınlandı be. Ampulü buldu adam. Ama ampulü bularken kaç defa hata yaptı sayısı belli değil. Ama o hatalarını ne gördü? Böyle yapılmaz gördü hatalarını. He, bu hata böyle. He, ampul bu şekilde yapılmaza çevirdi. Bakın, büyük insanlar kriz anlarını çok iyi değerlendirirler. Evet, fırtına çıktığında onlar ahvah etmezler. Fırtına çıktığında onu değirmen yapma yolunda ilerleyerek çözümlerler. Evet, fırtına çıktığında değirmen yapacaksın. Her şeyi krizi fırsata çevireceksin. Girişimciliğin temeli budur. Yani her şirket sahibini girişimci sayamayız. Her şirket kuran girişimci değildir. Girişimcilik apayrı bir şeydir. Girişimciliğin temelinde inanma vardır. Girişimciliğin temelinde çok ama çok ne vardır? Okuma vardır. Bakın Beatles grubunu anlatıyoruz. E Beatles grubu gitmiş Almanya'ya, Hamburg'da sahneye çıkmışlar, değil mi? Bir barla anlaşmışlar. Ya o Beatles olmak için sadece Hamburg'da iki yıl boyunca bin iki yüz performans sergilemişler. bin iki yüz performans sergilemişler. Hangi ki hangi kesimden bahsederseniz bahsedin. Başarının temelinde ne vardır? İstikrar vardır. Sen de istikrar yoksa o iş olmaz. İstikrarlı bir şekilde inanarak ne vardır? Çalışma vardır. Biz bunu yakalayacağız. Girişimciliğin temelindeki inanmayı, istikrarı ve ümitsizliğe düşmemeyi ekledik mi bizden kralı olmadığını hepimiz anlayacağız. Bu şekilde girişimciliğe bir giriş yapmış olduk. Evet, bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.